Merhabalar, konumuz Servet-i Fünun Edebiyatı, diğer adıyla Edebiyatı Cedide. Bu videoda dönemin genel özelliklerini, edebiyatçılarını ve sanat anlayışını göreceğiz. Türk Edebiyatı'nı üç ana döneme ayırmıştık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı ve Batı etkisi gelişen Türk Edebiyatı. Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı'na Yeni Türk Edebiyatı ismini de veriyoruz. Bu edebiyatın birinci basamağı Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'ydı. İkinci basamağımız Servet-i Fünun Edebiyatı. Şimdi Servet-i Fünun'u görmeye başlayalım. Servet-i Fünun topluluğu nasıl doğdu? Bunu anlatmaya çalışalım. Tanzimat'la birlikte edebiyatımızda bir yenilik hareketi doğmuştu zaten. Tanzimat'ın ikinci döneminde eser veren Muallim Naci gibi bazı şairler divan şiiri geleneğine bağlıydı. Ve bir şiirde geçen abes ve muktebes kelimelerinden dolayı bir tartışma doğdu. Çünkü abes ve muktebesten biri sinle, biri satla bitiyor. Yani Osmanlı Devleti zamanında Arap alfabesi kullanıldığı için abes ve muktebes S sesiyle bitiyor ama birindeki sin, diğerindeki sat. Bunun bile aynı kafiye sayılıp sayılmayacağı tartışılmıştır. Günümüzde çok saçma geliyor ama o gün insanlar bunu tartışmıştır. Bu tartışmada Recaizade Mahmut Ekrem gibi sanatçılar kafiyenin kulak için olması gerektiğini savunmuşlar. Yani önemli olan S sesidir. Hangisi harfle bittiğinin bir önemi yoktur demişlerdir. Dolayısıyla bu bile bir yenilik sayılmıştır. Recaizade Mahmut Ekrem yenilikçi gençleri bir araya getirmiş, Servet-i Fünun topluluğu bu şekilde doğmuştur. Servet-i Fünun dergisi bin sekiz yüz doksan birde Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarıldı. Dergi önce bilimsel bir dergi olarak çıkmış, Avrupa'daki ve ülkemizdeki fen konularındaki gelişmelere yer vermiştir. Tevfik Fikret'in derginin yazı işleri müdürlüğüne getirilmesinden sonra Servet-i Fünun Edebiyat ve Sanat Dergisi haline gelmiştir. Yeni Türk Edebiyatı'nın birinci basamağı Tanzimat'tır. Oysa Servet-i Fünun'a Edebiyatı Cedide yani yeni edebiyat denilmiştir. Bunun nedeni şudur. Tanzimat'ta bütün eserlerde bir acemilik vardır. Yani yenilikten dolayı batılı teknik eserlere çok fazla uygulanamamıştır. Oysa Servet-i Fünun topluluğu batılı anlamda ilk topluluktur ve bütün eserlerde kusursuzluk egemen olmuştur. Dolayısıyla bu yüzden kendilerine yeni edebiyatçılar denilmiştir. Servet-i Fünuncular sanat, sanat içindir görüşünü savunmuştur. Ne demek sanat sanat içindir? Yani tanzimatçıları hatırlayalım. Onlar toplumsal fayda için sanat yapıyordu. Oysa Servet-i Fünunculara göre önemli olan estetik ve güzelliktir. Yani önemli olan nedir? İyi romanlar, kusursuz öyküler ve güzel şiirler yazmaktır. Yine bu dönemde bireysel konuların işlendiğini, döneminin baskıcı yönetiminden dolayı sosyal konulara değinilmediğini görüyoruz.
Servet-i Fünuncular şiirde aruz ölçüsünü kullanmış, sadece Tevfik Fikret çocuk şiirlerini heceyle yazmıştır. Servet-i Fünun yılları ikinci. Abdülhamit'in baskıcı rejiminin egemen olduğu yıllardır. Bu dönemde meclis kapatılmış, Abdülhamit kendisini eleştiren yazarları İstanbul'dan sürmüş, ülke büyük topraklar kaybetmiş, ekonomik yıkım ve yaşam zorlukları insanları olduğu kadar yazarları da olumsuz yönde etkilemiştir. Gerçeklerden kaçınılmış, hayallere sığınılmış, ölüm, tabiat, aşk, melankoli en çok işlenen temalar olmuştur. Dolayısıyla Servet-i Fünun deyince aklımıza ilk gelecek olan şey karamsarlıktır. Servet-i Fünun şiirleri Arapça ve Farsça kelimelerle dolu ağır ve anlaşılmaz bir dile sahiptir. Yine bu dönemde Batı edebiyatından alınan sone, terzarima, triole gibi nazım şekillerinin kullanıldığını görüyoruz. Divan şiirindeki müstezatı geliştirmiş, serbest müstezat adını verdiğimiz yeni bir nazım şekli oluşturmuşlardır. Elhan-ı Şita şiirini okuduğumuz zaman Servet-i Fünun'un özelliklerini çok rahat görebiliriz. Okuduğumuz zaman herhangi bir şey anlayamayız. Çünkü yabancı kelimelerin sayısı oldukça fazladır. Servet-i Fünun öykü ve romanları teknik yönden güçlüdür. Diyebiliriz ki batılı anlamda, yani batılı tekniğe uygun öykü ve romanlar bu dönemde yazılmıştır. Halit Ziya Uşaklıgil modern Türk öykü ve romancılığının kurucusu sayılır. Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar ya da Mavi ve Siyah'ı okuduğumuz zaman şunu net olarak görebiliriz. Olay örgüleri kusursuzdur, karakter tahlilleri derindir, betimlemeler canlıdır. Bu dönemde tiyatronun gelişmediğini görüyoruz. Çünkü daha önceki dönemlerde tiyatro sahneleyen bazı yazarlar İstanbul'dan sürüldüğü için Servet-i Fünuncular tiyatroya bulaşmamıştır. Yine gazetecilik sansür nedeniyle gelişmemiştir. Servet-i Fünun dergisi Hüseyin Cahit Yalçın'ın Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk adlı makalenin yayınlanmasından sonra kapatıldı. Derginin kapatılmasıyla topluluk da dağılmış oldu.
Servet-i Fünun döneminde şiir denildiği zaman akla gelen ilk isim Tevfik Fikret'tir. Fikret'in diğer arkadaşlarından farkı şudur. Sosyal konulara değinmiş, vatan, millet, özgürlük, kalkınma, bilim, çocuk eğitimi gibi konularda şiirler yazmıştır. Yine Cenap Şahabettin'in dönemin anlayışını yansıtan pek çok şiiri vardır. Öykü ve romanda Halit Ziya Uşaklıgil ismi ön plandadır. İlk psikolojik romanımız olan Eylül bu dönemde yazılmıştır. Yine eleştiri alanında Ahmet Şuayb ismi ön plana çıkmaktadır.
Servet-i Fünun edebiyatı kendisinden önceki Tanzimat edebiyatı ile bazı yönlerden benzerlik göstermektedir. Örneğin şiirler Tanzimat'ta da Servet-i Fünun'da da aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Divan şiiri nazım şekilleri her iki dönemde de kullanılmıştır. Şiirlerde konu bütünlüğü vardır. Düz yazıda yani öykü, roman, eleştiri, tiyatro gibi metinlerde batılı sanatçılar örnek alınmıştır.
Servet-i Fünuncular bazı yönlerden de Tanzimatçılardan ayrılmıştır. Örneğin Servet-i Fünun'da serbest müstezat kullanılırken Tanzimat'ta nazım birimi olarak beyit kullanılır. Tanzimatçılar sade dili savundukları halde Servet-i Fünuncular sade dili savunmamışlar, tam tersine halkın dilinden uzaklaşmışlardır. Tanzimat'ta sanat toplum içindir. Oysa Servet-i Fünun'da sanat sanat içindir. Topluma bir şeyler öğretme kaygısı yoktur. Tanzimat'ta sosyal konular değinilmiştir. Örneğin vatan, millet, özgürlük, hürriyet gibi konuların işlendiğini görüyoruz. Oysa Servet-i Fünun'da bireysel konular işlenmiştir. Aşk, ayrılık, özlem, karamsarlık gibi. Tanzimat'ta toplumsal fayda ön plandadır. Servet-i Fünun'da sanat kaygısı ön plandadır. Tanzimat'ta gazetecilik ve tiyatro da gelişmiştir. Oysa Servet-i Fünun'da gazetecilik ve tiyatro gelişememiştir.